Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosuna
Hoş geldiniz. Bugün buzağlarla bir başlangıç yapalım istedik. Ay kardeşim.
biz böyle sürekli arkadan kadraj artık kovalayacağız. Koş, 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 koş.
Neşe Çiftliği.
Gel.
Nasılsınız? İyi misiniz? Umarız keyfiniz yerindedir. Şey gibi oldu. Kabaremize hoş geldiniz.
Ve şimdi şovumuza başlıyoruz. Falan. İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz. Bugünkü konumuz başlıktan da anlaşılacağı üzere.
Ben arkada seni şey yapıyorum, dansçınım ben.
Evet, tamam. Tamam. Başlıktan da anlaşılacağı üzere bazı buzağlarımızı satacağız. Bununla ilgili bilgi vereceğiz bu videoda. Peki. Biliyorsunuz çok fazla Angus buzağımız var ve bunların biz erkekleriyle vedalaşacaktık. Bunu en başından beri zaten böyle yapıyoruz. Çünkü Angus'tan süt sağmıyoruz. Angus'un buzağısından ve etinden hani ticari bir gelir elde etmek istiyoruz. O sebeple artık erkeklerle vedalaşma zamanımız geldi ki biz zaten 4-4,5 aylıkken genel olarak vedalaşıyoruz buzağlarımızla. O sebeple şimdi hem biraz bugün buzağların burada vakit geçirelim hem de hangi hayvanları satmayı planlıyoruz ve biraz diğer hayvanların da hikayelerine, şu son gelişimlerine bakalım istedik. Yani bu video biraz daha buzağı padoğunda çıldırmalarla böyle canhıraş bir şekilde geçiyor olacak. Bu da Züleyha hemen. Bu da Züleyha.
Tabii Züleyha satılık değil.
<laughs> Züleyha satılık değil. Erkek olarak zaten iki tane hayvanımız var. Ben hemen birazcık onları göstereyim. Ondan sonra bu şeyden bahsedeceğim.
Ay.
Şu anda tabii ki hayvan sevkleri yasak şap hastalığından dolayı tüm Türkiye genelinde. Ve biz nasıl şu anda satmayı planlıyoruz, ne koşullarda satacağız, şartlarımız ne gibi gibi konuları da birazdan konuşalım. Başlayacağız ama Züleyha izin vermiyor. İşte biberonla beslenen hayvanın da farkı bu işte böyle. Gerçi Ayşegül de biberonla besleniyor da o sonradan katıldı bize. Ayşegül, onu da şöyle göreyim. Evet, şimdi konuyu çok fazla dallandırıp budaklandırmadan şöyle başlayalım. Şimdi Karaca. Bunlar 4,5 aylık var mıdır? 4-4,5 değil mi şu anda? 4,5 aylık dersek yanlış olmaz Karaca için. Anne baba Safkan hikayesini biliyorsunuz. Hepsi kanalda var. Eniştenin yavrusu. Yani geleceğinden ben çok eminim. Hatta isterim ki ahır şartlarım uygun olsa kesinlikle. Hatta sana da geçenlerde söyledim bunu. Ahırımızdaki bu zamana kadar en yüksek boğa, damızlık boğa vasfını taşıyan hayvan.
Gene.
Çünkü neden? Tarzan değildi. Neden?
Safkan değildi.
<laughs> Evet, yani benim için şöyle, hayvanın yavrularının öngörülebilir olması gerekiyor. Yani Tarzan boyu posu itibariyle, kaslanması, büyümesi itibariyle çok güzel bir hayvandı ama atıyorum güzel bir damızlık safkan simentale attığında ne çıkacağını tahmin edemiyorsun. Siyah mı çıkacak, beyaz mı çıkacak? <laughs> Şeydanur şu an tedirgin gözlerle Züleyha'dan nasıl kurtulabilirim peşinde.
Taktı bana ya. Hoca taktı bize ya.
Aynen. <laughs> Şöyle hemen tek tek gideceğim. Burada Karaca şu anda şu şekilde. Angusların tabii ki kemik yapısı biraz daha düşük oluyor. Eti daha fazla olduğu için diğer simentallerle bir tutmamak gerek ama besici olsak, ah bir besici olsak besici de değiliz yani.
Boyu yani simentale göre kısa olsa da enine doğru gelişiyor. Zaten anguslar da bildiğim kadarıyla 6 aydan sonra kendini göstermeye başlıyor gelişimsel olarak yani. O yüzden şu an daha böyle genç aşamasında.
O zaman şöyle ufak bir Karaca'yı görelim. Tüm bilgilerini vermiş olduk. Şöyle bir ufak izleyelim Karaca'yı. Evet, Karaca genel itibariyle böyle bir danacık diyelim. Şeydanur az önce şunu söyledi. Atlaması zıplaması değil. Yani bazı hayvanlar şey olur ya, böyle çok fazla atlamaz, atlama eğilimi göstermez. Şu an annesine de atlıyor. Ya oyun olarak atlıyordur büyük ihtimal ama arkadaşlarına, Ayşegül'e, işte Züleyha'ya sürekli tepelerinde. Ve bu benim için güzel bir gösterge. Dediğim gibi eğer ahırımda bugüne kadar bir hayvanı damızlık olarak bırakacak olsaydım bu Karaca olurdu. Net kere net.
Ya evet ama şu an bizim 5 tane angus için bir, hatta 5 bile değil, annesini saymamız lazım, 4 tane. 4 tane inek için bir tane damızlık yani buzağı tutmamız mantıklı değil. O yüzden inşallah daha daha büyürsek Necip'in hayali mutlaka bir tane damızlık boğa büyüteceğiz.
Aynen öyle.
Ona özel olarak bakacağız, değil mi? <laughs> Çok istiyor kocacık ha.
Böyle bir hayalim var. Şu an neden yapmıyoruz bunu? Şeydanur değindi zaten buna. Yani bu kadar 5 tane hayvan için buna baktığınızda girdi çıktı olarak baktığımızda çok mantıklı değil.
Evet, ticari olarak mantıklı değil.
Ticari olarak çok mantıklı değil. Şöyle 10-15 tane hayvanımız olsa mesela hani onların arasında geçsin.
Aynı cins.
Aynen öyle.
Yani şimdi jerseylerde hep dişi sperma kullanıyoruz. Anguslarımızın sayısı 20'nin üzerine çıkarsa evet belki damızlık bir tosun olabilir.
Ama şu anda bunun için çok erken. Onun yerine bizim zaten hali hazırda kurmuş olduğumuz sistemde erkek buzağları sütten kesildiğinde satıp o şekilde bir para kazanmak anguslarda.
Aynen öyle. Evet, şimdi hemen ikinci arkadaşımıza geçiyoruz. O da Kaya. Bu da aslında ilk doğan Anguslardan bizim elimize geçen ilk buzağımız, erkek buzağımız. Bu da Eyşan'ın yavrusuydu. Bunun hikayesini de biliyorsunuz. İlk paylaştığımız Angus doğum videosundaki arkadaş bu. Kaya da Karaca'dan 2 gün büyük. O da yine aynı şekilde safkan bir Angus. Kaya'yı biz sütten kestik. Şu anda yeni rasyonuna alışıyor. Sütsüz tam hayvanlar böyle şey olur ya, buzağlar tüylerini bozar, biraz böyle mat görünür. Şu an tam o aşamada. Ama dediğim gibi Karaca zaten biraz ekstra olduğu için Karaca'nın ekstralığı, yoksa Kaya normal. Karaca biraz ekstra burada. Çok uzatmadan ikinci satılık olan Angus buzağımız da bu erkek danamız olan Kaya. Şöyle ona da bakarsak. Aslında bir yan yana gelseler çok iyi olacak da.
Evet, boysal olarak çok bir farkları yok. Sadece Karaca tüylerini döktüğü için kaslanmaları falan çok daha net bir şekilde görünüyor. Ben de o yüzden tarıyorum falan. Anda tüyleri döküldükten sonra Kaya da iyice kendini gösterecektir.
Tabii.
Çünkü annesi çok güzel bir hayvan.
Karaca, Kaya. Kaya ilk doğduğu için ona soyadımızı vermiştik. Züleyha her yerden çıkıyorsun ha. Dur. Kaya'yı da şöyle göstermiş olalım. Oğlum.
Yalnız acayip yem yiyor.
Evet, Kaya biraz çok fazla yiyor. Şu an böyle sadece sakin mizaçlı bir hayvan. Onu biz ilk doğduğunda eve almıştık. O yüzden böyle çok insancıl da. Yani Karaca mesela onu ne eve aldık ne de böyle biberonla besledik. O yüzden sadece annesinin bakımı altında büyüdü. O yüzden bizi çok yanına yaklaştırıp sevdirmez ama Kaya öyle değil. Kaya böyle, böyle, böyle benim aslan oğlum çünkü.
Aferin. Bak erkeğe bak, erkeğe bak. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Şöyle görüntüler de alayım hemen.
Yalnız totişkosu çok güzel benim oğlumun.
Ya bunlar evet, Anguslardaki bu dikkat çeken nokta o arka taraf böyle çok güzel bir çizgi oluyor. Yani dolmaya şu an çok müsait. Kaya da doldurmaya başlayacak, gelişime açık bir hayvan. İki tane erkek, Kaya ve Karaca.
Evet, şimdi asıl soruya geldik. Şap var, bu hayvanları nasıl satacaksınız? Onu da Necip açıklayacak. Sonra da biz biraz tartışacağız. Çünkü kameranın arkasında da bu konuyu konuştuk. Önce bir Necip anlatsın, sonra ben devreye gireceğim. Söz sizde Necip.
Evet, Şeyda Nur'un bu konuda bir çekincesi var. Şap hastalığından dolayı tüm Türkiye genelinde videonun başında da bahsettiğim gibi sevkleri durduruldu. Burada da eğer bir satış yapacak olursak satışı şu şekilde yapmayı planlıyoruz açıkçası. Hayvanın satışını yapacağız ama sevk durumunu yapmayacağız tabii ki. Zaten burada tüm Türkiye genelinde şu anda şapla ilgili aşılamalar yapılıyor. Burada da yapıldı bizim ahırımızda. Geçen hafta yapıldı. Şapın ne zaman biteceğini de bilmediğimiz için o zamana kadar hayvan bizim ahırımızda kalmış olacak. Ve belli bir tutar belirleyeceğiz. O tutar da bizim bakım ücretimiz olacak. Şeyda Nur bu konuda biraz çekinceli. Kamera önünde biraz bunu konuşalım istedim.
Çünkü ben birazcık daha alıcı kısmından değerlendiriyorum. Almak isteyen birileri de bence benzer soruları soracaktır. Şey diyebilirsiniz, neden şu anda satıyorsunuz? Şap bittikten sonra direkt satış yapmıyorsunuz, niye kafa karıştırıyorsunuz diyebilirsiniz. Çünkü beklenmedik bir şekilde oluştuğu için bu şap ve kapanma durumu bizim ödememiz gereken kredimizi ödememiz gerekiyor. Bu sebeple de hayvanları aslında biz bir ay sonra satsak belki bedelini, yani çok daha farklı iyi bir değere satacağız.
Aynen.
Hayvanlar daha çok kendini gösterecekler. Ama şu an böyle bir durum oluştuğu için hayvanlarımızı satıp krediyi ödeyip sonrasında da şap bittikten sonra, yani açıldıktan sonra karantina satışını, sevkini gerçekleştirmiş olacağız. O sırada da hayvanlara burada biz bakıyor olacağız. Bunun bence şöyle bir, yani ben dedim ki insanlar neden şimdi alsın? Yani alacaksa adam der ki ben bir ay sonra alayım. İnsanlar almak istemeyebilirler diye düşündüm ben.
Ben de işin şurasından bakıyorum zaten. Ben normalde bu hayvanları hani Facebook gruplarında falan da satarsınız. Hayvan sonuçta buradaki hayvanlar kaliteli hayvanlar. Benden bu zamana kadar bu hayvanları en az 15 kişi istedi. Yani erkeklerin benim abi okey falan, bunu geçen videolarda bahsetmiştik. Ben olsam bu hayvanlara sahip olmak isterdim. Ön rezervasyon gibi düşünebiliriz bunu. Şeyda Nur'un da bahsettiği gibi bir aciliyetimiz var.
Peki ya sen hayvanları satıp karşı tarafın parasını alıp hayvanları başka birine satarsan?
Bu zamana kadar birçok buradan takipçimizle alışveriş yaptık biz burada. Hatta dünyayı satarken de bizi izleyen abilere gitti. Yani kurbanlığa hiç bakıp işte bakmaya gelmediler. Sen dedi ne kadar diyorsun dedi hayvanın kilosunu. Abi dedim ben çok anlamam ama ortalama şu kadar, şundan az gelmez. Tamam dedi, fiyata ne diyorsun? Bu. Pazarlığı var mı? Şuraya yapalım. Kurbandan 2 gün önce geldiler, hayvanı yüklediler ve götürdüler. Zaten bizimle daha önce ticaret yapmış insanlar alacaktır bunu. Ben neden biraz daha burada zaten satıyoruz genellikle? Yani biz bunu dışarıda bizi çeviren de hayvan verir misin, satar mısın, şu hayvanını almak istiyorum diye bize çok söyleyen de oluyor ama biz burada hayvanları bir sevgiyle büyütüyoruz. Bizim vasıtamızla sizler de bu hayvanlarla bir bağ kuruyorsunuz. Bu hayvanların gittiği yerde de işte sevildiğini, daha önce nasıl bakıldığını biliyor olmak, bundan sonra da aynı sevgiyle büyütüleceklerini az da olsa kestirebiliyor olmak benim için önemli açıkçası. O yüzden bizi takip eden, bu hayvanları bilen insanlar alsın istiyorum. Neyse, lafı çok uzatmaya gerek yok. Burada kimseyi zorladığımız da yok. Eğer almak isterseniz, bu zamana kadar çok söyleyen vardı. Aşağıda iletişim numaram olacak, düşünürseniz, almak isterseniz. Şimdi biraz fiyatlardan ve bu bahsettiğim günlük ücreti ne olduğundan bahsedelim. İki tane erkeğim az önce yatıyor bedelin üstüne. Satışla ilgili bu kısmı Geçiyorum. Ahırdaki diğer hayvanlarımıza, diğer buzağlarımıza bakalım. Hatta burada rol çalmaya çalışan şu arkadaştan başlayabiliriz. <laughs>
Züleyha yeni sütten kestik. O yüzden aşırı bir böyle iştah ve böyle üzerime üzerime geliyor. Sürekli süt istiyor aslında şu anda. Daha dün kestik değil mi? Dün kestik.
2 gün oldu herhalde. Dünden önceki gündü. Bakayım. Sürekli böyle acaba bir süt gelecek mi diye adamın peşinde ama maalesef Züleyha'cığım gelmeyecek. Yani sana süt gelmeyecek.
Züleyha da 3 ay 6 günlük olmuş yani.
Evet, erkeklerimizi daha çok 4-5 aya kadar uzatıyoruz. Hatta 5-6 aya kadar biçirmiştik biz Tarzan'ı.
Hı hı.
Annesini emiyordu.
Evet.
Ama dişilerimizi hem biz kendimiz beslediğimiz için hem de hani danacıklar olmadığı için, dişi oldukları için 3 ayda çıkarmış oluyoruz.
Evet ama normal 3 ayda gayet ideal bir süre yani.
İdeal. Evet, sonra hemen geçiyorum. Burada Yağmur var. Yağmur gecenin kızıydı. Kömürün kızıydı. Kömür bizi yoran bir anneydi hatırlarsınız. Bizi vurmuştu falan. İç kızım, iç suyunu iç. O da kaç oldu aslında, bunların notları Şeydanur'un telefonundaki uygulamada ama onu çok şu anda giriş yapamadık.
Ay!
Şeydanur şifresini hatırlamıyor. Yedek bir programdan bakmam gerekecek. Şu an net bilgi veremiyorum ama Yağmur'da herhalde 3,5 falandır yani.
Evet. O da sütten kesildi.
Aralarında 15 gün vardı. Aynen öyle.
O da yeni sütten kesildi. Yeni sütten kesilenlerin zaten tüyleri, Yağmur'u biraz daha önce kestiğim için tam kendini bozmaya başladı. Daha Züleyha yeni kesildi.
Aynen.
O yüzden daha etkilerini görmedik. Yağmur böyle çok sakin, aşırı sakin bir buzağı ya. Hiç Angus gibi değil yani, değil mi?
Evet. Ya böyle onu da biberonla besledik çünkü annesi bize çok zulmetti diyeyim. Annesinden ayırmak zorunda kaldık. O yüzden biberonla besledik. Biraz insan sever o da. Oradan geçiyorum hemen yakınımda kim var? Evet, hemen burada bakıyorum. Saklanma, gel buraya, görüyorum seni, gel. <laughs> Aylin var. Aylin bu buzağlıktaki şu an en fırlama arkadaş. Yani sürekli koşup, sürekli zıplayıp, sürekli kendini kaşıyıp ve annesine atlıyor. Bu da erkek tosunlar gibi, danalar gibi. En zıpırları bu. Hatta bunu birçok kere videoda çektik. Yine denk gelirse bu videoda da çekmeye çalışayım ama kendi sütünü içiyor Hürrem'den. Hürrem'in kızı o da. Rengi biraz açık o sebeple. Yani biz isterdik ki kızıl olsun, değil mi? Red Angus olsun. Ama hatta biz İstanbul'dayken doğmuştu.
Evet, ben heyecan.
Reyhan abla bakıyordu. Hangi renk hangi renk diye ilk defa sorduk.
Evet, cinsiyetinden önce rengini sordum.
Evet.
<laughs>
Aylin'in de böyle bir hikayesi var. Biz İstanbul'dayken doğdu. İlk defa bir hayvanımız biz yokken doğdu burada. Öyle kendi sütünü içiyor annesi geldikten sonra hemen geceyi emiyor. Gecede izin veriyor. Hatta bazen sevgiye falan saldırıyor ama seni su içerken yakaladım. İç bakalım.
Öyle o da ona da 3 aylık diyelim. Yani şu an hepsini böyle Mayıs, Haziran, 9 Mayıs mı?
Mayıs doğumlu. Mayıs'ın 9 Mayıs.
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, 2,5 aylık falan. 3 aylık olacak. Onu kesmedik çünkü annesini emiyor. Yani bizim için bir iş gücü olmadığı için herhangi bir problem yok.
Onu değil, daha erken zaten.
Tabii tabii.
O. Sıkıntı yok kardeş. Asya John hikayesini herkes biliyor zaten.
Evet, Asya burada. Asya gecenin kızı. İlk doğduğunda şey gibiydi ya bu. Kurt adam gibiydi, hatırlıyor musun? Sakalları falan vardı. Hatta onun üzerine çok geyik yapmıştık. Ayı yavrusuna benziyordu. Ama sonra iğnelerini falan yaptık. Tüylerini de, buzağı tüylerini de attı. Şu an çok yapılı bir dişi buzağı oldu gerçekten. Annesi gibi. Zaten annesi şu an anguslarımız içerisindeki en yapılı, en kalın ve karkası en yüksek hayvan. Asya'da gayet güzel bir damızlık dişi olacaktır bence. Çok uzatmadan, o da kaç aylık? O da yine kayalardan bir hafta sonra falan doğdu değil mi? Kaya Karaca'dan bir hafta küçük. Oh, yoruldum.
Bir de Ayşegül var. Ayşegül zaten ahırımıza yeni gelen bir bebiş. Buraya alışmaya çalışıyor hala ama Züleyha ile çok iyi anlaşıyorlar.
Evet.
Kankiler çünkü yan yana kaldıkları için.
<laughs>
Onu da geçme, onu da sütten yeni kestik. O da o yüzden böyle tam ara dönemde. Şu an tam böyle bütün buzağların sütten kesilip işte yem yemeye, ot yemeye böyle daha fazla şey yaptığı, alıştığı bir dönemdeyiz.
Aynen öyle. Yani Ayşegül'le ilgili de onun hikayesini zaten biliyorsunuz. Videosunu da çekmiştik. Ayrıca dikey video da çekmiştik. Onu da sizlerle paylaştık. Yani şu an burada 7 tane buzağcığımız var. Bakayım. 3, 4, 7. Bunların 2 tanesi erkek. Paşam yerinde yatıyor. Diğerleri de buradalar.
Züleyha bak yine su içiyor. Bir de bu sütten yeni kesince buzağlar aşırı suya gidiyorlar. Farkında mısın?
Evet evet, öyle bir şey de var.
Evet.
<gasps> Alp, sana satayım. Hangisini istiyorsun?
Ben Karaca'yı alırım ya alsam.
Ya sen de işini biliyorsun ha.
İşini biliyor.
Karaca çok böyle etine dolgun bir buzağa benziyor.
Halis benim kayınbiraderim mi oluyor?
Ya hiç o akrabalık işlerini bilmiyorum ya.
Kayınço.
Kayınço. Kayınço değil mi?
Ama ben kadınım.
Ama doğru.
Kayınço olmaz.
Kayınço olmuyor.
Kayınbirader.
Burada bir laf var bu arada, ondan bahsedeyim. Mesela kız kardeşim var demiyorlar bu bölgede. Kız biraderim var diyorlar yani.
İyi, çok kötü ya.
Bir erkek biraderim var diyor, bir de kız biraderim var benden ufak diyor. Çok komik geliyor bana.
Of Anadolu.
Burada başka buzağlarla ilgili anlatmak istediğim bir şey yok. Hayvanları da çok rahatsız etmenin anlamı yok. Hepsinden bahsettik. Ben yavaş yavaş şöyle dışarı çıkayım. Halis, tatilin nasıl gidiyor abicim?
Tatilim güzel gidiyor. Aksiyonlu, gezmeli.
Aksiyon.
Dur, güneş parlıyor şu anda.
Şöyle geçeyim.
Heh, daha iyi olur. Öyle seni yorumlarda bir futbolcuya benzetmişler. Genel olarak Halis forma giyiyor çünkü onunla ilgili olabilir.
Evet. Bir de bence Halis ilk geldiği günden bugüne bayağı geliştim hızlı bir şekilde.
Evet ama evet, adapte olduğumu düşünüyorum ahıra birazcık da. Beni futbolcuya benzeten <laughs> arkadaşı da üstündeki formadan dolayı olduğunu düşünüyorum.
Halis bazen şeye benziyor. Rapçi Çakal var ya.
Evet, ona çok benzetiyorum ben.
Evet.
Bir anlatalım mı?
Ya ona girmeyelim ya. Girme ona. Ha?
<laughs> Ama çok komik.
Ya <laughs> bence anlatmamalıyız ama çok kabaca anlat. Detay vermeden.
Tamam.
İsim de verme.
Tamam, şimdi şöyle, ben bu ikisini bıraktım.
Ben bir çok özür dilerim.
Bir dakika.
Ben bir şey söyleyeceğim. Girişi ben yapacağım.
<laughs> Girişi ben yapacağım.
Biz dün akşam karakoldaydık. <laughs> O kadar. Şimdi anlat.
Evet, dün akşam karakoldaydım. Şöyle, ben bu ikisini ahıra gönderiyorum. Akşamları normalde ben ahıra gelmiyorum. Halis olduğu için. Ben de biraz dinleniyorum. Yemek falan hazırlıyorum. İkisini bir gönderdim. <laughs> Teyzelerden dayak yiyip beni arıyor.
Burada bir tane komşumuz var. Yani uzun zamandır bize takık bir durumdaydı. Hani ayıp olur mu noktasında düşünmüyorum. Şu an kabaca anlatacağız.
Hiç de ayıp olmaz. Onun yaptıkları ayıp değil de bizim anlatmamız mı ayıp?
Tabii yani bana yani o kadar kötü hakaretler, o kadar saldırı oldu ki.
Ağza alınmayacak şey. Kafasına şişe fırlatmış.
Ya o yüzden şu an bunu şu an diyebilirsiniz ki niye bundan bahsediyorsunuz? Çok da umurumuzda değil açıkçası orası. O yüzden dün akşam karakolda ifade verdik. Bana böyle taş falan fırlatıldı, şişe fırlatıldı.
Bana da çakmak fırlattı.
Komikti. Aynen, dün akşamı karakolda bu üçlü ifade verdi.
Halis diyor
Halis tanık olarak verdi.
Ben
ki neye uğradığımı şaşırdım.
<laughs> tatile geldim buraya. Karakolda dayak yedim, karakoldan çıkmıyorum.
Dayak yiyordu.
Halis'in ifadesinde şöyle bir şey vardı. En son ben yanına gittim. Abime saldırılırken duydum ve yengem olan Şeyda Nur Kaya'yı aradım falan gibi. Yani böyle.
Büyük başları şey götürürken daha fazla detay vermeyelim. Mahkeme sürecindeyiz ama hayvanlarımın kılına zarar gelirse
Şimdi bu konuyu kapatıyorum. Sadece böyle bir ufak içimizde kalmasın.
ya siz dayak yiyin, da ikiniz dayak yediniz, ben geldim sizi kurtardım. Olay.
Dayak yemeyi geçin bence, orada ahırı ben idare ettiğim için hiç tebrik edilmedim.
Evet ya.
Orada ahırı tek başıma idare ettim.
Evet ya. Evet.
Jandarmalar geldi falan. O yüzden biz ya annem de buradan şimdi korkacak. Öyle çok ciddi bir şey değil. Bu arada işte böyle bir konuları da hiç bahsetmeden özet geçince şöyle bir sorun oluyor. Hani ciddi bir şey mi var diye. Hayır, olay şu: bizim hayvanlarımız neden oradaki yoldan geçti? Yani yoldan, kapının önünden bile değil. Neden şuradan geçti diye bize bir yani aynen bize öyle bir laf atılma, sataşma, saldırı düzenlendi.
Ki o müşterek olan yerim. Ben değil.
Taş ve şişe fırlatıldı. Bu konu bitti, kapandı.
Sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Ben böyle biri değildim. Beni bu delirtti. Yani gerçekten bazen böyle ilginç hareketler yapıyorum. Ben ağır başlı, ağır başlı, oturaklı bir adamdım.
Darara, nara.
Ağır başlı, oturaklı bir adamdım.
Bu taklam sevip de kavuşamayanlara gelsin. <laughs>
Ancak bu arkadaş beni böyle yaptı. Neyse. Ahırdaki durumumuz buydu. Yine son kez şundan bahsetmek isterim. Bu güzel yavrularımızı almak isterseniz iletişim bilgilerim aşağıda açıklamalarda olacak. O zaman ahırdan çıkalım. Akşam ahırında zaten yine ufak görüntüler alırız.
Akşam ahırında ben olmayacağım. O yüzden ben size burada veda ediyorum. Görüşürüz. Yokum ben ya. Evet. Sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Mevsim yazlı, mağaralar yaz mı yazlı, bir gönlümü kış mı bilemiyorum ki nereden bileyim, kimden sorayım, nerelere gideyim.